Ah, sanırım dün bayat bir şeyler yedik. Ah, okula nasıl gideceğiz? Çok kötüyüm. Garip bir şekilde hepimiz hastayız. Ben sizinle yemek yemedim. Kızlar yemyeşil oldum. Kurbağaya mı dönüşüyorum? Kızlar, Nicole'un kovulması gerek. Dün hepimize ne yedirdi böyle? Anet, sen, sen de mi hastasın? Görmüyor musun? Bütün gece ateşim vardı. Halsizdim ve çok midem bulanıyor. Çok kötüyüm. Evet, midemin alt üst olduğunu hissediyorum ama daha çok cildimin yeşil rengi için endişeleniyorum resmen.
Ah, merhaba millet. Okula gitmiyor muyuz? Neden hala pijamalarla oturuyorsunuz?
Maskot, dün kafede yediğimiz şeyi sen de yedin mi acaba? Hasta değil misin sen? Evet maskot, bu arada miden alt üst olmadı mı yani?
Hayır.
Maskot, geçmeme izin ver, tuvalete gideyim.
Hayır, harika hissediyorum. Her zamankinden daha enerjik. Yani bütün bunları okula gitmemek için mi uydurdunuz?
Hayır, gerçekten hastayız biz. Anet de kötü. Nicole turtamıza zehir mi koydu?
Siz kızlar çok kötü kokuyorsunuz. Erkeklerin soyunma odasından daha kötü.
Kendimizi iyi hissetmiyoruz bu yüzdendir. Kızlar, eğer maskot iyiyse ve bizimle kafede yemek yediyse sorun turtada değildir. Onların işi bu.
Onlar, Onlar kim?
kim? Cadılar. Ah, işte başlıyoruz. Aspirine ihtiyacım var. Maskot Dora'yı ara, ambulans çağırsın. Benim fobim var. Ambulanstan korkarım.
Dora, herkes çok kötü durumda. Ambulans çağırmalısın buraya hemen.
Size ne oldu böyle?
Herkes hasta. Anet ve tavşan kızlar. Hepsi kurbağa gibi yemyeşil.
Bu semptomlar ciddi gibi. Çağırıyorum.
Teşekkürler Dora. Kızlar, ambulans geliyor ve her şey yoluna girecek.
Ah, umarım girer. Lola, yüzüm beyazlaşıyor mu? Hayır, yeşil. Aa, ne? Mideme kramp girdi. Ambulans ne zaman geliyor? Oh, mm, mm. Hepsini etkiledik. Artık cadı olduk. Bu sadece başlangıç. Bugün Eddie ve ben size ders vereceğiz.
Daha önce Alice'le ortak bir ders yapmamıştık. Her şeyin bir ilki var Bay Eddie.
Çocuklar bağırmayın lütfen. Sorunlu çocuklar. Çocuklar takımımda kızlar olacak.
Ve benimki de erkekler. Hangi takım tüm soruları cevaplarsa o kazanır, tamam mı?
Herkes hazır mı?
Evet.
Evet.
Eddie'nin takımına girelim.
Eddie'nin takımı kaybediyor. Tamam, başlıyoruz.
Hazırız.
Merhaba, affedersiniz, bir duyuru yapmam gerek. Dersimiz var Dora.
Çocuklar, Dora'dan bir duyuru var. Bir dakika.
Çocuklar, bir felaketle karşı karşıyayız.
Aa.
Oo.
Biri yine ipe mi tırmandı?
Kapayın çenenizi, komik değil. Koç Anet ve tavşan takımı hasta oldu.
Bu korkunç bir şey.
Ben de bir haftadır hastayım. Ne olmuş yani? Tavşan kızlar için ambulans çağırdım. <gasps> Zavallı kızlar. Nasıl hastalandılar, bulaşıcı mı? Muhtemelen zehirlenme. Dün kafede yemek yiyenler nasılsınız acaba, söyleyin.
Ben iyiyim, her şeyi hazmettim. Bu dersten sonra kafeye geri döneceğiz.
Peki ya Stacy?
Anlamıyor musun Steve? Senin Stacy'in. Ee...
Dersten sonra sizi bulacağım.
İyi olmanıza sevindim ama lütfen biz teftişimizi tamamlayana kadar kafeden yiyecek kalmayın çocuklar. Dora, derse devam edebilir miyiz? Gidiyorum ben.
Dora, Anet ve tavşan kızlara çok geçmiş olsun söyle, tamam mı?
Gitti onlara sen bak. Neden bu kadar önemsiyorsun? Ah Dora, tavşanlar hasta mı?
Ah Dora, tavşanlar hasta mı?
<laughs> Bu komik mi? Bu arada nasıl hissediyorsunuz? Harika, daha iyisi olamazdı. Tıpkı olgun çilekler gibiyiz, mis gibi kokuyoruz. Tavşanlar zayıftır, ayrıca onlar amigo. Empatiniz nerede? Acımasızsınız çok. Çilek konusunda da yanılıyorsunuz. Çürümüş meyve daha uygun. Ah pekala kızlar, kimin hangi güçlere sahip olduğuna karar verelim. Ben şimşeğim. Ben dondurucu. Ve ben de güçlü yumruk. Anlamıyorsun, cadılıkta hangi güçlere sahip olacaksın? Bilmiyorum, bunu düşünmem gerek.
Hızlı düşün.
Hızlı düşün. Doktorların ne dediğini duydun mu? Daha önce hiç böyle semptomlar görmemişler. Yani zehirlenme değil bu. Beni asıl korkutan midemin bu kadar kötü olması.
Önemli olan kendinizi iyi hissetmeniz.
İlaçtan sonra biraz daha iyiyim. Kızlar daha iyiyiz ve bu da demek oluyor ki... Bu da demek oluyor ki okula gidiyoruz. Doğru, hadi giyinelim. Kesinlikle onlar, kesinlikle cadılar.
Eğer cadılarsa bu felaket demektir.
Hayır maskot, vazgeçemeyiz. Savaşacağız. Biz hazırız.
Biz hazırız.
Tamamdır, bir dakikaya kadar ben de hazırım.
Kızlar, Anet muhtemelen Ricky, Amber ve Monica konusunda haklı.
Ah, üç kötüler.
Artık bizim için her zaman kötü olacaklar.
Ellerinden gelen her şekilde bizden daha havalı olmak istiyorlar.
Kızlar, ben sizinleyim, sizi koruyacağım.
Teşekkürler maskot.
Teşekkürler maskot. Hep birlikteyiz. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Evet.
Son kullanma tarihi geçmiş yiyecekleri atıyorum. Nicole, her şeyi kontrol etmem gerekiyor. Olanlar korkunç. Böyle olmamalıydı. Kovulacak mıyım? Her zaman en iyi turtaları yapmak için çok uğraştım. Herkes bayılırdı. Eğer her şey yolunda giderse hala görevinde olacaksın.
Nicole, meyve salatası yapar mısın?
Stacy'yi görmek istiyor. <laughs>
Çocuklar, tavşanların evine gitmenize gerek yok. Kendilerini iyi hissetmiyorlar. Bırakın iyileşsinler.
Steve Stacy'den hoşlanıyor ve ona kendini iyi hissettirmek istiyor.
Felix, kendi adıma cevap vereceğim. Dora, ciddi misin?
Evet, şimdi kızlara ne olduğunu öğrenmeliyiz. Gerçekten benim hatam mı?
Turta yaparken ellerini yıkıyor musun?
Bu arada evet. Hamuru karıştırmak için eldiven kullanıyorum. Tamam, her şey taze. Nicole, kafeyi açabilirsin. Bu arada siz çocuklar yemekten önce ellerinizi yıkayın.
Biziz.
Üzgünüm Nicole ama her şeyi kontrol etmem gerek. İyi günler. Bugünün iyi olması imkansız. Çok sinirliyim.
Nicole, turta ve kakao getir.
Ve acele et lütfen.
Turta için uzun bir bekleyiş olacak çünkü hamuru yapmadım. Bir teftişim vardı.
Evet, tavşan kızlar için kötü şans. Böyle hastalanmak.
Kızları ziyaret bile edemiyoruz.
Çocuklar, okuldan sonra oraya gitmeliyiz.
Vişne şuruplu yeni kakao. Çocuklar, şuna bakın.
Lezzetli.
Tamam Sam ve Nika, tavşanlara mesaj atalım. Sevgili tavşanlar, geçmiş olsun. Çok üzüldük.
Ayrıca onlar olmadan okulun üzücü olduğunu ve onlar için çok endişelendiğimizi söyle.
Yazıyorum. Ve onlara kurye ile çiçek gönderebileceğimizi yaz. Onları neşelendirmek için iyi ruh halleri onları iyi hissettirir.
Bu iyi bir fikir.
Yazıyorum kızlar, sırayla konuşun.
Neden yalakalık yapıyorsunuz? Tavşanlar ilginizi takdir etmeyecek, inanın bana. Anladınız mı? Peki bundan size ne?
Okuldaki herkes tavşanları önemsiyor, siz hariç. Yazdım bile.
Sakıncası yok değil mi? Biz de kendimizden birkaç kelime ekleyeceğiz.
Hey, telefonu bana ver, geri ver onu.
Kendi telefonlarınızı kullanın, ver onu bana. Hadi. Böyle bağırmak zorunda değilsin. Amber'dan mesaj, okula gelmek zorunda değilsiniz. Siz siz çok güzel. <laughs>
Siz delisiniz, kendinizi güçlü mü sanıyorsunuz? Telefonu bize ver.
Kızlar aşağılamak hoş değil. Tamam mı?
Bu kızlar belli ki küçük bir macera arıyorlar.
Kahramanı gösterelim, kızlar için bir şeyler yapalım.
Bunu yapabiliriz.
Hadi gidelim.
Alsana Cici.
Telefonu bana ver.
Ah, işe yaramıyor mu? Sihirli kelime Cici.
Amber, geri ver onu.
Kızlardan uzak durun. Eğer onlara bir daha yaklaşırsanız ya da onlara zarar verirseniz...
Yoksa ne?
O zaman sizinle kızlar gibi uğraşmayız.
Sizinle erkek gibi uğraşırız.
İşte burada Cici.
Teşekkürler, çocuklar.
Teşekkürler çocuklar.
Bir şey değil. Ne zaman isterseniz.
Ah şunlara bak, süper kahramanlarınız varmış. Cici Sam ve Nika'yı çok seviyorlar. E, tamam futbolcular, sizinle görüşeceğiz.
Sizin intikamınızdan korkmuyoruz.
Eğer kızlara bir daha zarar verirseniz...
Ah bütün metinleri silmişler.
Sorun değil, yenilerini yazarız.
Koç Anet, tavşanlar.
Dora, ambulans için teşekkürler.
Şimdi daha iyi hissediyoruz ama berbattı.
Daha iyi hissetmenize sevindim.
Tavşan kızlar geri döndünüz.
Geri döndük ama hala biraz kötüyüz.
Ama korkmayın, bulaşıcı değil.
Size çiçek göndermek istedik.
Sizi neşelendirmek için. Aa, bu, bu çok, çok tatlı. Bu da ne böyle?
Ee, bilmiyorum. Bir hafta boyunca yatakta olacaklarını sandım. Büyük kısa bir süre için yapılmış olmalı.
Ah, kahretsin.
Amber, Ricky ve Monica buraya gelin.
Acele edin.
Ne, istiyorlar bizden?
ne bizden? Merhaba, Anet.
Merhaba
Sizi gördüğümüze çok sevindik.
Daha iyi misiniz?
Biraz yeşil gibisiniz. Kızlar kibar olun.
Yaklaşın, Yeşil Anet size neden yeşil olduğunu söylesin.
Bu arada bazı şüphelerimiz var. Tamam mı?
Vay canına, ne oldu ki? Oh, kahretsin. Neden şimşekleri çaktırmıyorsun?
Henüz,
Henüz nasıl yapılacağını öğrenmedik.
Ricky, Amber ve Monica sınıfıma gelin, acil durum.
Ah harika, baş sıçan da burada.
Anet, Alice'in adını ne koydun?
Dora, sonra açıklarım.
Alice, bizi, bizi kurtardın.
Alice de onlarla birlikte olabilir mi? Öğrenmemiz gereken çok şey var.
Kızlar, macera başlıyor.
Nicole, nasıl yaptın her şey bu kadar lezzetli oluyor?
Evet, yemeklerin harika.
Teşekkürler çocuklar. Bütün tarifler büyük annemden.
Aileden iyi şeyler aktarmak güzel Nicole, bir tane daha. Bu vişne şurubu inanılmaz güzel. Bravo sana. Gerçekten bravo.
Eddie, henüz pudingimin tadına bakmadın. Herkese merhaba, merhaba Eddie.
Kızlar, sizi tekrar görmek çok güzel. Kendinizi iyi hissediyor musunuz?
Evet, bu konuda çok mutluyuz.
İştahımız kabardı. Nicole, bugün bize güzel yemek verir misin?
Elbette kızlar, size Eddie'ye bahsettiğim pudingi yapıyorum, tamam mı?
Hadi Steve, cesaretini göster. Gel ve Stacy'yi gör.
Dur bir dakika, böyle yapma.
Tamam, sen yapmazsan ben yaparım.
Tim geliyor. Kızlar, ben hala yeşil miyim?
Hayır, mavisin.
Ne demek istiyorsun ay? Şaka yapıyorum, sakin ol lütfen.
Kızlar, hasta olduğunuzu duyduk.
Evet, birazcık.
Evet, biraz.
İsterseniz bugün sizi eve bırakabiliriz.
Hmm, bilemiyorum.
Evet, bizi eve bıraksınlar. Unuttun mu? Tehlikedeyiz. Tamam Tim, okuldan sonra bizi eve götürün. Şu anda gerçekten açız. Nicole, puding nerede?
Seni yalnız bırakayım. Sonra görüşürüz.
Kızlar yapıyorum. Beş dakika. Bu kadar ilgi görmek çok güzel resmen.
Ama yaşadıklarımızı bir daha yaşamak istemiyorum ben.
Evet, berbattı bu.
Evet, berbattı bu.
Bunu gördün mü?
Vay canına, çok havalısın.
Teşekkürler Tim, bu gece kızları eve götüreceğimiz için çok mutluyum.
Ben de.
Siz aptallar ne yaptınız? Aklınızı mı kaçırdınız? Ale sinir hücreleri yenilenmez. Sakin ol.
Sadece öğreniyoruz. Bir dahaki sefere dikkatli oluruz. Bu büyünün bir hafta boyunca işe yarayacağını düşündük ama işe yaramadı.
Ah, kitap nerede? Elinize düştüğü için üzgünüm. Nasıl kullanacağınızı bilmiyorsunuz. Hayır dur. Alice kitabı geri vermeyeceğiz. Sayfaları yapıştırdık, onardık bile. Bu bizim kitabımız artık. Kitabı bugün bana geri veriyorsunuz. Siz cadı değilsiniz, eziksiniz. Kitabı elinize alır almaz herkes hilelerinizi öğrendi çünkü. Tamam mı? Ah bak Alice, burada biraz yalnız kalmaya çalışıyoruz. Yoluma çıkma. Dışarı çıkabilir misin? Ya çıkmazsam o zaman ne olacak? Tavşanlar gibi bana bir şey mi yapacaksınız? Ateşle oynuyorsunuz. Ah yeterince dinledik. Bunu kendimiz halledeceğiz. Yani bizi yalnız bırak. Kitabı yarın bekliyorum. Artık yalnızsınız. Sizinle değilim. Ah, bizi çok zorladı. Cadı gibi bakıyor bize. Eğer bize zor anlar yaşatırsa canımız yanar.
Alice, Alice seni arıyorum.
Neden beni arıyorsun?
Sana vişne şuruplu kakao ısmarlamak istiyorum.
Ah başka bir zaman.